Arkadaşlar merhaba, bugün sizi ofiste ağırlamak istedik. Hem gün içinde atölye günlükleri falan yaptık ya. Ofiste bizim çalışma şeklimizi sizinle paylaşmak istedik. Aynı zamanda çok fazla arka arkaya gelmiş bir soru var. Bütün tasarımlarınız birbirine benziyor. Hep işte biz aynı paylaştık, orayı burayı paylaştık ya. Genelde yaptığımız işler luxury tarzında son zamanlarda. Bizim yaptığımız işin tasarım çerçevesini müşteri belirliyor. Yani müşteriye soruyoruz, tarzı neyse o çizgide ilerliyoruz. Ama şimdi bunun aksini size kanıtlayacağım. Buyurun beraber mimar arkadaşların yanına geçelim. Sen şu anda ne çiziyorsun Yusuf Bey?
Kuşadası'nda bir ofis projesi çiziyorum.
Minimal, sade, minimalist bir iş çiziyor mesela. Mesela Eda Hanım, siz ne çiziyorsunuz şu anda?
Ben de Çeşme'de bir villa çiziyorum.
Ahşap ve beyazın yoğun olduğu İskandinav tarzı, bohem tarzı bir iş çiziyor. Melike Hanım, siz ne çiziyorsunuz?
Ben de Kuşadası'nda bir villa tasarımı yapıyorum.
Arkadaşların sunumu hazır olduğunda müşterilere randevu tarihi veriliyor. O tarihte müşterimiz geliyor. Biz hemen müşterimize burada ana ekrana bağlayıp bilgisayarımızı sunum yapmaya başlıyoruz. Bu arada sunum esnasında mesela örnek veriyorum, çizdiğimiz ve tasarladığımız ürünleri müşteri görmek istiyor, bazılarını, materyalleri. Onlara mesela cam, ayna, seramik, ahşap bütün numunelerimiz hazır. Buyurun orayı da gezelim. Parke numunelerimiz, ayna numunelerimiz, bütün var olan materyallerle müşteriyi karşılıyoruz. Yani hepsinin numunelerini gerçekliği ortaya koymak için önüne koyuyoruz. Uzun süre sizlerden ayrı kaldık ama bu fırtına öncesi sessizlikti. Olağanüstü projelerle sizi karşılamaya hazırlanıyoruz. Çok yakında tekrar birlikte olacağız. Selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.